Merhabalar, bugünkü dersimizin konusu doğal çevrenin önemi. Biz bu konuyu uzaktan eğitimde işledik sizlerle ama şöyle bir tekrar edelim yine ya da derse katılmayanlar için bir tekrar dersi olsun. Doğal çevrenin önemi ve doğal çevre nasıl korunmalı? 5D'nin üzerinde durduk. Düşün, gerekli değilse tüketme, daha az tüket, değerlendir, yeniden kullan, değiştir, farklı amaçla kullan, dönüştür, doğa kazansın gibi ve ciddi anlamda dünyanın dengesi için şart olan canlılar bir arılar vardır değil mi? Kompost var, yapabileceğimiz şeyler var doğa için. Gördüğünüz gibi şöyle de ufacık bir görüntü vardı dersimizden. Haydi başlayalım bakalım. Bilmemiz ve hatırlamamız gereken bir konu. Doğal ve yapay çevre arasındaki farklar. Doğal çevre kendiliğinden oluşurken yapay çevre insan eliyle oluşur. Buna bir okyanus örneğini vermiştik derste. Akvaryum ise yapay bir çevredir. Okyanusta birçok canlı vardır değil mi? Oluşumu uzun zaman alır. Yapay çevreyi ise bir akvaryumu kısa sürede yapabiliriz. Bir okyanusta canlılar kendi besinlerini kendi karşılarken akvaryumda biz onları beslemek zorundayız. Okyanusta o kadar çok canlı türü vardır ki say say bitmez bitkiler, hayvanlar bir sürü çeşidi varken akvaryumda bu tür kısıtlıdır. Bir alttaki maddede havası, suyu, toprağı temizdir. Evet, okyanus kendi kendini temizleyebilirken akvaryum bir süre sonra kirlenir. Onun suyunu değiştirmek zorunda kalırız. Okyanusta insan ve araçlara az rastlanırken akvaryumun çevresinde insan ve araçlar, koltuklar, televizyonlar o kadar çoktur ki evet, sadece okyanus ve akvaryum örneğiyle bunu açıkladım. Kendiniz de buna lütfen uygun farklı örnekler bulunuz. Şimdi en önemli şey bizler için bir tanesi ormanlar. Çünkü onlar doğal çevrenin en değerli alanlarıdır. Birçok bitki ve hayvan türü yaşar. Kendileri yaşamlarını ormandaki canlılar kendileri sürdürürler. Peki ormanlar ne yapıyor? Oradaki ağaçlar kökleriyle toprağı tutarak toprağın korunmasını sağlıyor. Yani erozyonu önlüyordu. Oksijen üreterek ise havamızın temizlenmesini sağlıyorlardı. Hava, su, toprak ve canlılar. Yeryüzünün yaşamın devamlılığı için gerekli olan doğal kaynaklarımızdı. Bu nedenle doğal çevre korunmalıdır. Ormanlar dışında göller, milli parklar, doğal anıtlarda doğal çevreye örnek verilebilir. Birçok canlı buralarda yaşar. Örnek olarak Balıkesir'de bulunan Manyas Kuş Cenneti'ndeki Milli Park'ı gösterebiliriz. Toplam 266 tane kuş türü vardır burada.
Şimdi dünyada nereler doğal çevreyi oluşturuyor sorusuna haydi cevap verin bakalım. Nereler? Çok güzel. Ormanlar, mini parklar, doğal anıtlar örnek verilebilir. İlk olarak toprağı ele alalım. Toprak üzerinde pek çok canlının barındığı, beslenmeleri için gerekli ürünlerin geliştiği varlıktır. İnsanlar besinlerinin çoğunu topraktan elde eder. Ayrıca insanlar yaşam sağladıkları binaları da toprağın üzerine yapar. Kısacası toprak yaşamın kaynağıdır. Bu nedenle onu temiz tutmak önemlidir. Çöplerin toprağa atılmasıyla toprak kirliliği oluşuyor. Bu nedenle toprağın yapısı bozuluyor ve toprakta yaşayan canlılar da bu durumdan olumsuz etkileniyor. Peki ikinci olarak neyi veriyoruz? Su. Tüm canlıların yaşaması için suya ihtiyaç vardır. Canlılar göl, deniz ve akarsu gibi kaynaklardan su ihtiyacını karşılar. Su kaynaklarının temizliği çok önemlidir. Su kaynakları temiz olmalı ve kirletilmemelidir. Çünkü düşünsenize dünyadaki suların %3'ünü biz sadece içme için kullanabiliyoruz. Su kaynaklarının kirlenmesi çok hastalığa sebep oluyor. Kirli su kaynakları da salgın, maalesef ki bugünlerde çok duyduğumuz salgın hastalıklara yol açabiliyor. Üçüncü olarak ormanları ele alıyoruz. Canlıların hayati öneme sahip yerlerinden birisi de ormanlardır. Ormanlar bitkilere ve hayvanlara ev sahipliği yapar. Ayrıca insanlar için kağıt, kereste ihtiyacını oradan karşılarız. Sel ve erozyonu gibi doğal afetleri, hava kirliliğini de ormanlar önler. Yangınlar da yangınlar ormanlara ve burada yaşayan da binlerce hayvan ve bitki topluluğuna zarar verir. Yangınlara karşı ormanlarımızı korumalıyız. En yakın tarihte galiba derste Belis örnek vermişti. Ne demiştik? Avustralya ve Göcek yangınını, en yakınımızdaki, en uzağımızdaki yangını hatırlayalım. Bunlara dikkat etmelerini sağlayalım çevremizdekilerin. Peki doğal çevrenin kirlenmesine ve tahrip olmasına neden olan etmenler nelerdir? 1. Bina ve fabrika bacalarından çıkan dumanlar. 2. Motorlu taşıtların egzozlarından çıkan gazlar. 3. Deterjanlı ve yağlı suların toprağa ve suya karışması. 4. Fabrika atıklarını denize ya da akarsulara boşaltılması. 5. Etrafa atılan çöpler. 6. Ağaçların kesilip binaların yapılması. 7. Doğal alanlarda yakılan ateşin neden olduğu yangınlar. Şimdi bir de doğal çevrenin bozulmasıyla dünyada bazı canlı türlerinin de nesli tükenmektedir. Bu hayvanlara, değil mi? Burayı da galiba Beyza okumuştu. Pandalar, kelaynak kuşları, kutup ayıları, penguenler ve su kaplumbağaları. Özellikle resim koymuyorum artık slaytlara, biraz azaltacağım. Lütfen gözünüzün önünüze gelmesine gereken canlıları kendiniz de internetten araştırma yapıp koyunuz.
Peki, doğal çevrenin korunması için alınacak önlemler neler? Burayı da derste ayrıntıyla anlatmıştık. 1. Çöpleri çevreye atmamalı, çöp kutularına atmalıyız. Plastik, kağıt, cam ve metalleri ya da organik maddeleri geri dönüşüm için geri dönüşüm kutularına atmalıyız. 2. Bitmiş pilleri, yağları toprağa ya da suya atmayacağız. Bu konuda ailelerimizi uyaracaktık. Mutlaka geri dönüşümleri var bunların. Pil dönüşümleri ve atık yağ dönüşümleri. Şu süreçte evden çıkmadığınız zaman da mecbur kalırsanız ne yapıyorduk? Evet, sıkıca bir torbanın içine koyup ağzını bağlayıp o şekilde atıyorduk. 3. Ormanları korumalıyız. 4. Fabrika ve bacalara filtreler takmalıyız. 5. Kaliteli yakıt kullanmalıyız. 6. Fabrika atıklarını, kanalizasyon sularını, deterjan atıklarını suya boşaltmamalıyız. 7. Doğal alanlara zarar veren, kaçak avcılık yapan kişileri de ilgili kuruluşlara uyararak haber vermeliyiz. Bu konudaki örneğimi de hatırlayın. 8. Doğanın korunması için aktif bir şekilde projelere katkı sağlamalıyız. 9. Bugünlerde yaşadığımız salgına sebep olan virüslerin yuvalarını kurcuklamamalıyız. Bugünlerdeki bu maddeye özellikle dikkat etmiştim. 10. Seyahatler için en az çevreyi kirletecek yakıt tüketen araçları seçmeliyiz. 11. Alışverişlerde naylon poşet yerine bez torbaları tercih etmeliyiz. 12. Ormanlarda ve deniz kenarlarında yapılan piknik gibi faaliyetler sonrası bu alanlar temiz bırakılmalı. O yüzden bu alanlara gittiğimizde önce ne yapıyorduk? Bir poşet açıp bir yere bağlıyorduk. Bütün çöplerimizi oraya atıp giderken de çöp poşetimizi alıyorduk. 13. Arabaların egzoz muayenelerini ailelerinize söyleyecektiniz. Zamanında yaptıracaklardı. Şimdi boş bırakılan yerleri uygun sözcüklerle tamamlayalım. Galiba bu etkinlikte de birçoğunuza söz hakkı vermiştim. Ataberk, Duygu, birçoğunuz söz hakkı almıştı. Gürkan. Evet, insanların yaptığı stadyum, spor alanları gibi çevreye yapay çevre diyorduk. Ormanlardan, akarsulardan oluşan çevreye doğal çevre diyorduk. Doğal çevreye zarar verirsek çoğu canlının yaşam alanı bozulur diyorduk. Az ambalaj kullanılan yiyecekleri satın alarak daha az ne üretiyorduk? Atık üretiyorduk. Çünkü ambalajlar atıktır, geri dönüştürülebilir. 5. Naylon poşet yerine doğada kolayca yok olabilen bezden yapılan torbalar kullanıyorduk. 6. Çevre kirliliği, hava, su, toprak, ses ve ışık kirliliği gibi birçok çeşidi vardı. 7. Bir daha kullanmayacağımız atıklara, bunlara atık değil ne diyorduk? Çöp diyorduk. 8. Sebze ve meyve atıkları toprağa karıştığında toprağa zarar vermez. 9. Kağıt, cam, plastik gibi atıkları çöp geri dönüşüm kutularına atmalıyız. 10'da çevre kirliliği Kimin çevreyi bozması sonucu oluşuyordu? İnsanın. Şimdi size bir görev. Sıfır atık tema.org sitesine üye olacağız. Doğanın sürdürülebilirliği için 5D kuralını öğreneceğiz. Lütfen yorumlarımızı YouTube kanalımızın altına bırakabilirsiniz. Ya da benimle paylaşmanızı özelden rica ediyoruz. Bu portal Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle Tetra Pak Türkiye'nin desteğiyle Sıfır Atık Projesi kapsamında Tema Vakfı'nın hazırladığı bir portaldır. İlk önce üye olacaksınız. Bakın biz derste aynı şekilde çocuklarla bir oyun oynamıştık. Şimdi buradaki soruları işin açıkçası yapmayalım. Ben size bu siteyi biraz anlatayım. Sitemize bakıyoruz. Az bir zamanımız kaldı zaten. Önce buraya üyelik girişi yapacaksınız. Ben kendi girişimi yapıyorum. Parolamı yazıyorum. Siz sıfırdan kayıt olacaksanız kayıt ol diyeceksiniz. Burada ilkokul bölümüne gelin.